Şimdi gururlandıran haberler üst üste geliyor. Teknofest'ten hop yerli milli aracımıza gidelim. Ne o? TOGG. Evet, TOGG'u ben de kullanmıştım kısa bir süre. <laughs> Satın almamıştım. Test sürüşüne katılmıştı. Gerçekten kullanışı çok keyifli. Hatta bir araç gibi değil. E, otonom, sanki kendi gidiyor. Siz çok az müdahalede bulunuyorsunuz ve ileride daha farklı yazılımları da gelecek. Yani aracınızı aldınız ama telefon gibi düşünün efendim. Telefona nasıl uygulamalar geliyor, yenileniyor ve bu araçta da öyle uygulamalar gelecek. Ye- yeni yazılım geldikçe aracınıza o özellikleri yükleyebileceksiniz. Çok çok önemli ve Ağustos ayında da iki bine yakın TOGG yine teslimat için yollara çıktı efendim. Türkiye'nin yerli otomobili TOGG'da teslimatlar sürüyor. TOGG'un resmi sosyal medya hesabından yapılan açıklamada teslimatların rekor kırdığı bildirildi. Ağustos ayında bin dokuz yüz altmış beş adet T on X TOGG teslimatının gerçekleştiği belirtildi. Teslimata başladığımız Mayıs ayından bu yana üç aylık toplam teslimat adedini bir ayda geçtik ifadelerine yer verildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.